Şimdi Google'a geleyim. Tıklıyorum. Java Development Kit yazıyorum. Şu Oracle'dan bunu indireceğim. Aşağıda Linux için var, Macos için var ve Windows için olanı indiriyorum. Bu arada şu onayı verip indirmem lazım. Şimdi burada bir oturum açma penceresi geliyor. Oracle hesabınız yoksa arkadaşlar şuradan gelip hızla bilgilerinizi girip hesap oluşturabilirsiniz. İş, iş unvanına, iş telefonuna böyle e, baştan savma şeyler de yazabilirsiniz. Adrese sadece şehrinizi vesaire yazabilirsiniz. Yani böyle yüzde yüz doğrulukla kaydolmanıza gerek yok. Şimdi Oracle oturum açmaya geliyorum. Kendi kaydolduğum hesabımla bir oturum açayım. Bunu oturum açılıyor'u tıklayınca arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sol alttan Java Development Kit Windows için geliyor. Hatta şöyle bir tümünü göster yapayım. Şimdi klasörde göster. Hemen kurulumunu yapayım. Next. Next. Destination folder diyor. Şuradan istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Next. Bu arada arkadaşlar sizde şu görünmüyorsa eğer işte Java Development Kit bu sizde tikli bir halde ise o zaman kurmanıza gerek yok. Direkt geçiyorsunuz Android Studio kurulum aşamasına. Onu da belirteyim. Şu indirilenleri kapatayım. Şimdi başarıyla kuruldu. Tamamız.